Selamlar, bugün sizlere Machenike K500-B61V klavyemizin driver kurulumunu göstereceğim. Hiç zorlanmadan kolayca kurulumu tamamlayabilmeniz için her detayı sizlerle paylaşacağım. İlk olarak internet tarayıcımızı açıyoruz ve ekranda gördüğünüz Machenike'in internet adresine gidiyoruz. Bu sayfada Machenike ürünlerine ait tüm sürücüleri bulabilirsiniz. Açıklama kısmında paylaştığım bağlantıyı tıklayarak bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Şimdi bu sayfadan klavye kategorisine tıklıyoruz. Biz buradan K500B61V modelini buluyoruz ve üzerine tıklıyoruz. Açılan pencerede Machenike K500B61V Wireless Driver'ın yanındaki Download butonuna basarak sürücüyü indiriyoruz. İndirdiğimiz RAR dosyasını açıp içinde bulunan klasörü masa üstüne sürüklüyoruz. Masa üstüne sürüklediğimiz klasörü açıp içerisinde bulunan setup'ı yönetici olarak çalıştırıyoruz. Eğer bir uyarı çıkarsa ek bilgi yazısına tıklayıp ardından yine de çalıştır butonuna basarak bu uyarıyı geçebilirsiniz. Driver kurulumunu tamamlayıp driver'ı çalıştırıyoruz. Artık driver'ımız bilgisayarımızda yüklü. Buradan dilediğiniz gibi makro ataması yapabilir. Dilerseniz ekranda gördüğünüz Light yazısının yanındaki kutucuğa tıklayarak klavyenizin renklerini değiştirebilirsiniz. Ve işte bu kadar. Eğer bir yerde takılırsanız veya farklı bir konuda desteğe ihtiyacınız olursa yorumlarda bize yazabilirsiniz. Keyifli kullanımlar dileriz.